Ben KHK'lıyım. 672 sayılı KHK'lıyım. Ben sağlık memuruyum. Erciş Devlet Hastanesi'nde tam 13 sene çalıştım. Hiçbir şekilde benim sicilimde uyarı cezası dahi yoktur Sayın Başkanım. Öncelikle buraya geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Beraat edeli 2,5 sene oldu. KHK ile ihraç edeli 5 yıl oldu. 2,5 yıldır beraat ettiğim halde göreve dönüş yok, iade yok. Ve geçen daha bir 10 gün önce Sayın Vekilime söyledim. 10 gün önce bir siyasinin yeğeni beni aradı. Şu anki iktidarda olan bir siyasinin yeğeni. Beni aradı. Efendim işte dosya ne durumda? Şu şu şu. Yargıtay'da beraat ettim, Yargıtay'da. Diğeri de Ankara İdare Mahkemesi'nde. Tamam bakacağım, ilgileneceğim dedi. 10 gün sonra ilgilendi. İşte 150 bin TL para vermen gerekiyor. Bunlar ayyuka çıktı Sayın Başkanım, lütfen. Bunlara kayıtsız kalamazsınız. Bunlar ta buraya kadar geldi. Bunları lütfen bangır bangır iletin ve artık bıktık, yorulduk ve buramıza geldi. 5 yıldır bana çektirdiğin zulüm kalmadı, artık çektirmediğin zulüm kalmadı. Gelip bir de 150 bin TL para istiyorsun. Hangi yüzle, hangi cesaretle?